2025 Mart TUS'u anatomi 4. soruda karşımıza yine işte 12 yaşında kolu kırılan bir hastayı getirmişler. Humerus korpus kırığı ve onun da parçalı olduğunu söylüyor. Ondan sonra birkaç bilgi daha vermiş bize. Demiş ki el bileği parmak ekstansiyonu zayıf. Yani ekstansörleri kim çalıştırıyor diye hemen düşünmeye başlayacağız. Ön kol ekstansör kaslarının, daha doğrusu ön kol ekstansörünün arka tarafının yani deri duyusu da kaybolmuş. Kolda hematom var diyor. Aynen biz de kitabımızda da videolarımızda oraya bir hematom yapmıştık. Çünkü ilgili sinirle komşu olan bir arteri eninde sonunda soracaklar demiştik ve sordular. Peki bu bir ne sorusu bir bakalım. Bu bir kemik sorusu, humerus sorusu. Klinik anatomi gerçekten böyle karşımıza gelebilecek klinikler var. Topografik, yani kemiği kemik diye sadece anlatıp bırakmıyoruz. O kemikteki sulcus nervi radialis'ten nervus radialis geçer ve onun arkadaşı arteria profunda brachii geçer. İki basamaklı soru, klinik anatomi vasıtasıyla bunu sormuş. Hani hangisi humerus'un korpusuna yakın geçen bir arterdir dememiş. Zaten arterin adında da profunda brachii, kolun derin arteri diyor bakın. Yani o zaman biraz dolandırdığı için iki basamaklı ama zor bir soru mu? Hayır, yıllardır beklediğimiz sorulardan bir tanesiydi. Tabii ki kitabımızda referansımız var. Bakalım videolarda ne anlatmışız. Bu arada şu kol kola olan çocuk da bizim ilk baskı 2023 baskı kitabımızın kapağı arkadaşlar. Kapağından bize soru getirmişler <laughs> diyebiliriz yani. Bakın collum chirurgicum'u dolanan nervus axillaris'i gösteriyor orada. Şurada görüyorsunuz. Humerus'un korpusunu dolanan nervus radialis'i gösteriyor. Ve humerus'un medial epikondilin arkasından elini arka cebe sokmuş görüyorsunuz. Orada da nervus ulnaris'i göstermiş. Evet, bakalım videomuzda nasılmış. Gelelim sulcus nervi radialis'e. Humerus'un arkasında bir oluk var. Nervus radialis için özel tahsis olunmuş bir oluk. Sulcus nervi radialis. Bu arada ismine yıldız. Niye? Çünkü radius havası var. Ama radius'ta değil o. Humerus'ta. Radialis deyince bu var ya, burası aitlik eki. Böyle radyal sinire ait manasını arkadaşım. Yoksa radius'ta değil yani. Humerus'tadır. Ve buradan ne geçer? Gördük arkadan radyal sinir geçiyordu korpusun arkasından. Bunu TUS'ta sordular. Arkadaşım şimdi 5 yıldızlı yere geliyorum bakın. Profunda brachii. Mutlaka çıkacak. 7 yıldız. 5'ten de vazgeçtim. Çıkarsa İskender'inizi alırım. Humerus şaft kırığıyla karşımıza getirecekler. Böyle bir röntgen koyacaklar. Hem de çeldirici seçeneğe sana A seçeneğine yazayım mı? A. Ne yaralanır diye sordular. Yazıyorum A'yı bak. A. Radialis. Ama ne radialis?
Hayır. Nervus radialis, arteria değil. Nervus radialis ama ben hematomdan bahsediyorum. Hah, cevap arteria profunda brachii. Humerus'un şaft kırıklarında arteria profunda brachii kanamasına bağlı kolda hematom görülür. Çıkacak 7 yıldız. Şimdi arkadaşlar hele A seçeneğine de arteria radialis'i koysalarmış aldık başımıza şeyi yani <laughs> öyle diyelim. Yani bunu yıllardır anlatırız. Yani TUS dershanesinde çalışmaya başladığım ilk yıllardan beri humerus korpus kırığı ve radyal sinir. Radyal sinirle birlikte profunda brachii çıkacak diyoruz. Çıkmadı çıkmadı artık 7 yıldıza kadar geldik. Eninde sonunda bir gün çıkacaktı, çıktı. Evet, biz önümüzdeki maçlara bakalım. İnşallah sizin için de güzel sorular hala çıkmadan bekliyor. Onları da göstereceğiz.